Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte barınağa gidiyoruz. Annemin arkadaşının, benim ablamın bir barınağına gidiyoruz. Köpek seveceğiz. Köpek yolunda görüşürüz. Selamlar arkadaşlar.
Onunki gibi bulamadık da <laughs> yüzme manisi.
İşte barınağa geldik. Burada köpekleri tanıtıyoruz.
Süper olmuş ya.
Arkada köpekler koşup duruyordu, iki tane. Çıktılar.
Neydi onların adı?
Efendim canım.
Çıktılar yani. Hadi geçelim bir bakalım yani.
Anlamadım.
Nerede ya bunlar? Kuzu! İsmi Kuzu arkadaşlar. Yani türünü bilmiyorum. Kuzu! Şşt, oğlum! Yanında bir tane beyaz vardı, onun ismini bilmiyorum ama yani korkak biraz. Kuzu! Şey! Ah!
Oğlum o tarafa gitmediler mi?
Arkadaşlar. Yok abi, şu tarafa gitmişlerdi de orada. Orada Arkadaşlar neyse biz diğer köpeklere bakalım.
Yapma ya.
Onlar zaten gelir. Haydi koşalım. Abi kendini gösterebilirsin bu arada. Ha? Birazcık.
Bakmıyorlar bile. Bunlar girer onun peşine giderler.
Hediye abla.
Biz seninle gideriz.
Barınağa geçebilir miyiz?
Gel. Allah. Bunlar dışarı kaçınca ben korkuyorum.
Video çekeceğiz de.
Yok be kaçmıyor sen.
Gel gel.
He kuzu o. O Vakan. Vakan da sev.
Bakın.
Geliyoruz.
Bulut.
Arka, işte sevdim.
He kuzu seni seviyor bak. Kuzu seni seviyor. Kuzuyu sen sev. He. Vakan da sev.
Bakalım bak.
Asena.
Gel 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 gel.
Galiba çok sevdim.
Bulut.
Gelin öyle.
Dila gelecek mi?
Oğlum. Elmas, oğlum dur.
Gül bakalım. Selam ver. Selamlar de. <laughs>
Arkadaşlar bu dediğim gibi kuzuymuş. Diğeri kuzu sandım, aynı renkliydi çünkü.
Karışıklık oldu o Şila.
Yani.
Aa, kızı çünkü aynı benziyor.
Hani kuzuymuş arkadaşlar.
Yavrusuymuş bak.
Yavrusuymuş. Gelin bak şu yavruya bakalım. Oğlum kuzu sen de gelebilirsin.
Onun adı Eylül. Bak.
Oğlum bak şurada küçücük bir arkadaşlar. Oğlum senin yavrun mu?
Onun adı Eylül.
Ha, Eylül. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir var. Şu sakat arkadaşlar. Şu. Ve çok seviyor. Yani <laughs> arkadaşlar beni öyle patiliyor, ısırıyor sanmayın. Yani arkadaşlar pati veriyor bana, pati. Öyle. A- arka abi yavru. Arkadaşlar yavru Şila'ymış ismi sanırım.
Hop.
Şila'ydı ismi. Gel oğlum kuzu. Hop hop. Kuzu yavru yavru.
Kangal dışarıda ananızı ağlatır.
Arkadaşlar et veriyorlar. Et yiyorlarmış. Burada işte Dodo Argentino falan var. Ay yavrum beni sevdi arkadaşlar, yavrum beni sevdi. Geçin şu tarafa bakalım. Orada benim eşim.
Korkma oğlum, korkma gel.
Lan neden bunlar havlıyor?
Heh?
Şey yapmaz. O Ayloş'a ağlıyor, sana değil.
Korkma gel.
Ha havlıyor mu?
E Ayloş'a ağlıyor, gel.
Ayşe. <laughs> Gerçek.
Gel kırpıkla şeyin yanına gir gel.
Yapıyor bak.
Gel.
<laughs>
Gel.
Hamza.
Gel.
Gel kırpı.
Kırpığın yanına gidelim. Ulan beni ısırıyor bu. Ama gıdıklamak için ısırıyor. Oğlum bekle.
Gel şuraya gir.
Bekle. Arkadaşlar burada bir tanıdığım bir tane vardı.
Evet içeri gir.
Kırpıktı.
Burada işte. Kenarda.
Kenardaymış. Geçin.
Canım ne yapıyorsun?
Aa kırpık arkadaşlar. Bakın bu benim ilk geldiğimde sakat olan ismi Kırpık.
İyiyim şey.
Çok yani çok kırpıklı, o yüzden kırpık koymuşlar. Burada bir tane dodo da vardı. Gelin şu köşedeydi galiba. Gelin onu da gösterelim. Arkadaşlar gel oğlum, gel oğlum. Gelin bak. İkinci geldiğimde de bu dodoyu sevmiştim arkadaşlar. İsmini bilmiyorum yani. Hülya ablamıza soralım. Bu da yavru işte gördüğünüz gibi. Oğlum.
Bakalım ne oluyor? Sen dışarı çıkamazsın oğlum.
Kan Biz kangala bakalım. Arkadaşlar kangal eğitimli galiba.
Bak yavru varmış burada. Kızım bak küçük yavru varmış.
Ay harika olur. Direkt gider o. Git şuraya bak.
Bakın yavru. Bakın bir yavru.
Çekilin diyor sizi kızara.
Arkadaşlar.
Bak bir yavru varmış.
Yani bir sürü köpek var.
Gör.
Arkadaşlar.
Korkma kızım korkma.
Bayağı var.
Dur lan.
Anne korkma.
Sigarayı kafama atmazsın değil mi?
Anne.
Kaç.
O çocuk hastası. Onları
Yürü.
Oğlum korkma gel.
Bunlar zaten.
Arkadaşlar bunun yarısı korkuyor çünkü bazı bunlar bunlara taş atmış korkarak yani bayağı hepsini atmışlar.
Yürüyün bakayım. Ne nerede?
Kızıyorlar.
Burada bak. Bak burada burada burada.
Ama neyse ki birkaçı akıllı. Onların korktuğunu biliyor, eğitimli.
Bak seni seviyor yavru. Sev bakayım yavruyu sev.
Özellikle de şu şu çoban köpeği. O bayağı eğitimli.
Seviyor seni kızım, seviyor seviyor.
Otur demiştim arkadaşlar bir video çekmediğim günde oturmuştu.
Seviyor kızım bak. Bak seviyor.
Arkadaşlar arkadan şu geliyor, korkma oğlum.
Seviyor seviyor bak seviyor seviyor. Öpüyor seni, öpüyor öpüyor. Hoş geldin Dila ablacığım.
Arkadaşlar şunun ayağı sakat gösterdiğim gibi korkuyor.
Dur lan.
Gel oğlum gel.
Yavru ne? Dur lan dur lan.
Gel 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 korkma gel.
Kuzu, kuzu da onlardan biri işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok köpek var. Şurada da var, orada da var. O hepsi hepsi Hediye ablamın. Gördüğünüz gibi şurada da et pişirmişler biz gelmeden önce. Haber vermiştik de. Kuzunun zaten taş attığı belli. Bakın şurada bir şurada bir şey batmış. Bunlara sakın taş aldırtmayın.
Gel bakayım. E?
Vallahi bunlar sizi sevmek istiyor. Havlayınca falan korkmayın. Sadece havlayınca konuşamadığı için sevdirmek istiyor. Onlar sizin gibi böyle senin senin gittiğini sanmıştım falan diyemezler. Onlar koşarak, zıplayarak anlatabilirler sizi sevdiğini.
Lan durma durma durma. Yavru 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 yavru.
Ben de bunların hepsini biliyorum. Araştırma yapıyorum.
Yavru gel buraya de. Çağır.
Bakın yanıma doğru yaklaşıyor. Bakın böyle sevdiğinizde uslu oluyor.
Seviyor seni kızım, korkma.
Oturuyor böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Seviyor, ne yapacak seni?
Sakın ayağına falan basmayın. Dikkatli olun. Arada bir yere bakın.
Ha?
Şuna bakın. Ağzı, ağzını sevseniz bile bir şey yapmıyor.
Evet, sesini olacak, seni ısıracak.
Bakın. Bak.
Hayır, seni ısırmaz kızım.
Güneş ısırmaz bak.
Bak abi seviyor, bak Hamza seviyor, gördün mü?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kangal da yanımızda durup geliyor. Gel oğlum, gel oğlum.
Şey diyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun ayağını insanlar sakatlamış galiba.
Orada kedi var.
Kuzu da bunun yanında küçücük kalıyor. Onun türü kangal. Arkadaşlar kangala yapıyor. Korkmayın. Asla insanlara yapmazlar. Severse de susturursunuz birazcık. Bayağı bir severseniz. Bu arada severseniz artık size eğitilmiş olur. Ve sizi bazen gel oğlum dediğinizde takip edebilir. Yani ıslık çaldığınızda size bakabilir. Bakın. Ama bazen yani. Köpekler gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yavru gel buraya, bak oraya gitti.
Bak ıslık çaldım, yanıma doğru geldi.
Küstü sana galiba.
Yani bunlar öyle.
Sen sevmedin tabii.
Türünü bilmiyorum ama ismini biliyorum. Söylediğim gibi.
Evet.
Zaten oradan da onu söylemiştim. Kuzu.
Yanlış sevmedim.
Şurada beyaz beneği var bir tane. Gördüğünüz gibi.
Korktun mu?
Bakın arkadaşlar dokunmamanız gereken yerleri şu kulağının içi değil mi? Değil mi oğlum? Bir de şu şu ağzın. Arkadaşlar demek oluyor ki ya, ya köpek başka bir köpek var ya da dozer falan arkada vardı en son. Onları havlıyorlardı. Bak şuraların üstüne dokunmayın, burnuna dokunmayın ve kulağının altına dokunmayın. Kulağın yukarısına dokunabilirsiniz. Bir de kuyruğunu çekmeyin. Bir de kuyruğuna dokunmayın. Pati, pati, patiliyi sevmedim. Şöyle pati, patisini koyun zaten. Eğitimliyse büyük ihtimalle verecektir.
Hatta arkadaşlar size birkaç araştırdığım şeyleri de söyleyeyim. Eğer sizin de bir köpeğiniz varsa, besliyorsanız, yani biliyorum iş, iş yerinize gittiğiniz zaman zavallı köpeğinizin şeyini aklından çıkartamazsınız ama yani bunu da ben öğrenmiştim. Çok büyük ihtimalle sizin yatağınızda çoktan bir uyku çekmiş olabilir. Bu çok büyük bir ihtimal arkadaşlar. Yani ya da ona fıstık ezmesine bulunmuş ama doğal fıstık ezmesi lazım. Oyuncaklı bir tırtıklı oyuncakta doğal bir fıstık ezmesi verip de ona verebilirsiniz. Bu saatlerini sürebilir arkadaşlar. Durun, şu beni rahatsız ediyor. Ben bunu koyup geleyim.
Yürü buradan. Yürü. Yürü diyor.
Rahatsız ediyordu, rahatsız. Kuzu gel oğlum. Kuzu gel. Gel. Gel oğlum, sen beni takip et. Arkadaşlar kuzu gördüğünüz gibi çağırdığın zaman koşu koşu geliyor. Yani bu arada bunu neden giydim diyorsanız yaza, kış aylarında biliyorum çok soğuk. Bir de ikinci de annem çok tüylerinden ve yalamasından bayağı korkuyor arkadaşlar. Yalam, üstünü yalayınca olmaması için, bir de tüy dökülmemesi için yaptı. Kafama da tüy dökülmemesi için. Oğlum tamam, en çok seni seviyorum. Yani gördüğünüz gibi. Bu arada köpeğinizi çok sevdiğini biliyorum ama arka bahçenizdeki şu çukurları çok sevmediğinizi biliyorum ama onunla güzel güzel oynasanız, onun oyunu artırmazsanız, ona güzel oyuncaklar verirseniz, özellikle sesli oyuncaklar arkadaşlar. Bir dahakine masanızın falan kırım ısırması daha az olacaktır. Arkadaşlar daha da az olacaktır. Gel oğlum.
Aa, ne güzel çıkıyor.
Patiköy'e kozalak toplamaya gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün misafirlerim var.
Hamza'nın da dediği gibi.
Ee, bana yardıma da geldiler. Şimdi Patiköy'e kozalak toplamaya gidiyoruz. Malum kış kapıda. Tutuşturmak için bu tarz şeylere ihtiyacımız var. Böyle Aşkın Bey'e teşekkür ederiz. Ben bunları Instagram'da paylaşamam. Bir dakikayı geçmemesi gerekiyor.
Bu bir dakika. Bir dakikalığını atarım ben sana zaten ya.
Bir dakika bir dakika açman gerekecek.
Atarız. Bir dakika atarım. Ya sıkıntı etme, atarız ya. <laughs> Bir dakikasını paylaşırsın daha.
Peki.
Bunun başlangıcını paylaşırsın işte. Atarım bu videoyu sana.
Hmm, olur.
<laughs> Hamza'nın da dediği gibi işte Patiköy'deyiz. Elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Yani
Hamza arka arabada.
Hamza arka arabada <laughs> aynen.
Onu bıraktık.
O, o
Bize konuşma fırsatı vermiyor.
<laughs> aynen. O bekliyordu ama ya. O şimdi kameramanlık yapıyor bana evde.
Neyi?
İşte videolar falan paylaşınca. Hep diyor ben ne zaman geçeceğim kamera önüne. İsyan etti. İstifa ediyorum diyor. <laughs>
Yapar. Onda o potansiyel var.
Üniversiteden mezun olunca da geliriz.
İnşallah.
Bakacağız köpekçiklerimize. Gerçi köpekçik değil. Hepsinin ayrı ayrı ismi var değil mi? Naz var. Vakan, Vakan. Ben en çok Vakan'ı seviyorum. Vakan efsane.
Ben sayayım mı hepsinin ismini?
Sa
Önce e, Bıdık'tan başlayalım. Bıdık, Naz, Şila, Kuzu, Eylül, Temmuz, Ceylan, Asena, Bulut, Çilem, Vakan, Minik, İpek, Benekli, Kırpık, Şampiyon, Zeytin, Çakır, Kirloş, Uysal, Hazal, Masal, Mira, Ceylin, Rüya, Paspas, Kontes, ee, Arya, Alaca, Şans, Luna, başka neresi, neler vardı hatırlamaya çalışıyorum.
Ha,
Gümüş,
şu kaç oldu ki?
Gümüş, Lady,
Az kaldı herhalde. Birkaç tane mi kaldı?
birkaç tane kaldı. Evet, Alex,
Alex, Alex de Souza. Fenerbahçelilere buradan selam olsun.
Alex, Prenses,
Prenses.
Tutku, başka şu an hatırlayabildiklerim unutmuş olamam herhalde. Çünkü büyük çoğunluğunu saydım.
Aynen. Bitti herhalde ya. Yok. Aynen.
Aşağı yukarı bitti.
Bitti.
Karşıdaki kavaklar çok güzel değil mi? Fotoğraf çekiliriz şimdi.
Gösterelim.
A few moments later.
Selam. Burada işimiz bitti. Şimdi arabalarla Patiköy'e dönüş. Videomuz da burada bitti.
Alalım getirelim.
Şu anda işimiz bitti. Patiköy'e geri dönüyoruz. Video devam ediyor. Ama Patiköy'de. Şimdi barınağa tekrar geldik. Yemek hazırladık abi bak. Heh. Yemek efsane. beş yılda ot- hızlı otelde yiyemezler yani bu yemeği. Şimdi görev verildi. Dağıtılmasın yemekti. Hıyarlara bak, açacaklar kapıyı. <laughs> Lan ye git. Ha, oy. Yürü git araya dedim. Yanlış anlama. Prim yapmak için yapıyor bu işleri. Ha, güzel. Sarıp duru.
Bu aşkın buluşması, daha zor biraz kavuşulması. Yine de kesme umut. O daldığın rüyadan artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem. Benim işim bitti herhalde. Benim iş bitti sanırsam galiba. Öyle gibi gözüküyor. Video çekebiliriz yani. Anlatabiliyor muyum kardeş?
Oğlum yaklaşma. Dur, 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 dur. Allah. Oha, et suyuna direkt gidemezsiniz yani.
Yemekleri böyle hazırlanıyor.
Et suyunu ben verebilir miyim?
Ha?
Et suyunu.
Et suyunu sen nasıl taşıyacaksın oğlum?
Taşırım ben.
Aa bakın. Aa bak yemek.
Taşırım, ondan ağırını da yaparım ben.
beş yıldızlı otelde bunları bulamazsınız yani. <laughs>
Oğlum. Lan.
Gülümse lan. Selamlar de. Bu arkadaşın adı neydi Hülya abla?
Hangisi? Bu mu minik?
Minik.
Yapmayın.
Minik.
Ne <laughs> sana?
Minik. <laughs> Minik. Gel oğlum.
Ya çekeceğiz çekeceğiz. Fenomen olacaksın lan, fenomen olacaksın. Gel gel bak, fenomen olacaksın seni bak. Fenomen olacaksın, daha ne istiyorsun? Fenomen olmak istemiyor. Gelin siz fenomen olun. Gülümseyin lan. <laughs> Hop sakin ol amına koyayım, dur. <laughs> Dur. Ne oluyor?
Eldiven takabilir miyim?
Ya bak benim adamım ya. Şu var ya şu, şu kral benim adamım var ya. Adam kral yani. Adı kral değil. Adı Va Vakan. Evet Vakan. Adı Vakan, efsane köpek. Yemin ediyorum polis köpeği zaten. Efsane köpek. Buradan da Emniyet Genel Müdürlüğü'ne sesleniyorum.
Tamam oğlum, yeter.
İşiniz bitince köpekleri dışarı atmayın. Sonra ampute etmek zorunda kalıyorlar. Böyle barınaklara geliyor. Kendinizi bir onun yerine koyun yani.
Arkadaşlar köpekler çok uyumsaldır, unutmayın. Bakın mesela bu ağlıyor çünkü acıkmış ve sevdirmek istiyor kendini.
Yemek saatleri.
Gördüğünüz gibi. Bakın aç ama sevdirmek istiyor kendini.
Bak bak.
Gördünüz. Sevdirmek daha.
O da yemek yemiyor.
Bakın yemek yemeden duruyor öyle, yazık yazık. Arkadaşlar sıcak sanmayın, yabancı sanıyorlar.
İt.
Bak geldi.
Ya gelsin gelsin bağlı.
Al. Var mı biraz? Ver. İçeride
Burada varak mı?
Gel oğlum gel. Gel.
Dur dur dur.
Dur dur dur.
Dur sakin ol. Dur oğlum sakin ol oğlum, sakin ol.
Sakin sakin.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Gel. Al.
Sakin.
Gel.
Gel. Geç geç.
Tamam sakin.
Bakan benim adamım. Atla bakayım Vakan'ım. Yavrum benim. Seviyorum seni baby.
Bakan ta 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 yok mu?
<laughs> Bakan ta ta ta.
Bakan o verdiğim yemeği yedi mi?
Ya miniğin gözüne mi? La yürü git. Miniğin yemeğine göz dikiyor.
Gel.
Oğlum gel.
Ölmez bir tuzaktır. Sana böylesi yasaktır, yapma dedim. Bütün gönül. O bir yolcu, sen bir ancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı bitmez dedim. İzleyenleri
Burada agresifler mi var?
bu işkenceden
Burada agresifler mi var?
alıkoymak mümkün değil tabii ki. Benim işim bitti mi ya? Bana iş hiç vermiyor.
Oğlum gel oğlum.
<laughs> Oturmaya mı geldik? <laughs>
Sen kozalak topladın.
Bak şurada yemek var. Gel bak. Anında saldırıyorlar. Anında.
Her avladıklarında koşuyor. Şu var ya çok hızlı bak. Şu efsane şu. Şu var ya of. Kralsın sen.
Bebeklere ver onu.
Bugünümüz de böyleydi. Ee, videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çok uzun video oldu biliyorum. Ama e, Patiköy'e yardım etmek istiyorsanız aşağıya Instagram linkini koyuyorum. Oradan D M atarak iletişim kurabilirsiniz. Görüşmek üzere.